Teknoyun'dan herkese merhaba. Bugün Deadcraft'ın üçüncü bölümündeyiz. Hadi bakalım Aksel, başlayalım.
Merhaba.
Merhaba. Sen turist gelmiş hani.
Dur lan, alt taptayım dur.
Ha?
Alt taptayım.
Alt tap, alt orta falan mı?
Anam üçüncü oyun mu gelmiş bu?
Yuh. Aksel.
Heh.
Hatırlıyorsun burada ne yaşadığımızı.
Ne yaşadık burada? Ben ben seninle hiçbir şey yaşamış olamam.
Yok, ben de değil zaten. Tavuk bozuntusuyla. O ne?
Huu, tarikat.
Harekat mı? Ben geliyorum.
If there's one thing I hate more than vampires, it's Canada.
Bu muymuş tarikat? He?
They're zombies, Francis.
Anam bu olta var burada.
Oğlum bu zombiler
You look like shit. Hey, man, that's not cool.
hapis olmuş. Nasıl bunlar şey oluyor?
Don't be an ass, Francis.
Oltayı alacağım mı bu?
Olta mı var?
It's not gonna get any better, you know.
Ha, balık tutarız bak.
Oğlum ne altı var? Lan oğlum kılıç nereye gitti? Ha. Bana ne oltadan ya?
Oğlum şurada bir şey oluyor. Gitmeye korkuyorum bu.
Ne yapıyor lan bunlar? Bu ne yapıyor?
Ana!
Watch your back. I hear a hunter.
Bunlar ne yapıyor?
İbo beni siktir, siz gidin.
Aa. Smoker! Smoker! Smoker çekti beni! Aksel!
İbo çık oradan, İbo çekil oradan. İbo yapacağım, bütün merdiveni yakacağım İbo. Çık oradan.
Ne alsınlar? Siz...
Evde beni ateşler.
Bizim adamlar da yandı.
That was great.
Ama onlar yansın ya, ben sıkıntı değil. Adam orada salak gibi duruyor. Biz ne yapalım şimdi?
İlk yardım çantası. Yürü lan. Ne vereceğim? Herkes kendini kurtarsın.
Öyle mi? Öyle mi?
Herkes derken botlar kendini kurtarsın.
Hmm. Kaçma lan.
Hey, man, that's not cool. Watch where you point that.
Aksel ya oğlum.
Oha.
<laughs>
<clears throat> Eee şimdi hangi yerden gidiyoruz?
Shut off your flash.
Oğlum kapıyı nasıl kırdı?
Aha siktir oğlum lan. Beni beni lan.
O neydi? Ne oluyor lan?
Oğlum bir oğlum bir
Ya. Aha. Aksel.
Reloading.
Reloading.
Anam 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 anam.
Ammo here.
Koş lan koş. Aa, ha siktir.
Reloading.
Koşun oradan.
I'm reloading.
Çok.
İbo bomba var mı bomba?
Hmm, Bende ilaç var bir tane.
Bomba yok mu?
Nereye? Aha orada.
Ben şuradan bombayı almam lazım İbo.
Aksel dur girme. Aksel bak bu bakıyor bize.
İbo oradan gidip bombayı almam lazım. Bak gidiyor.
Dur dur gitsin.
Ses ses ses.
Gitmiş.
Ammo here.
Gitti mi?
Gidiyor gidiyor gidiyor. Al İbo bombayı al. Bağırma lan bana öyle.
Sende yok mu bomba?
Lan bunlar nereye gidiyor İbo?
Onlar başka yoldan... Lan! Ya!
Duck and cover!
Ya yanlış yere attım ya.
Nobody's leaving anything behind. We're gonna be fine.
Ya bütün şeyi bok ettiler ya.
Watch out!
Aksel!
Weapons over here!
Ne var?
Bak ne buldum.
Ne buldun? O ne?
Weapons over here.
Ne yapayım ben ne kadar gittim.
Reloading! Ammo here.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Splitter'a bak lan, merdivenle iletişime geçmiş. Aman etkileşime geçmiş.
Kütüphanenin içerisindeyim şu an.
Through here.
Sol iki benim, sağ iki senin olsun.
Burası tarikat kütüphanesi.
Burada tertemiz oğlum ya. Ulan tertemiz dedik ya, hemen bir iş gelir zaten.
Şöyle. La İbo şunlara bak. Abi aşağı attılar beni.
Çok geç ateş etti ya.
Watch your back. There's a hunter out there.
Ne oluyor lan?
What the hell is
Lan! Tuzak mıydı bu? Neydi ya?
La.
Aaaa, Smoker öldü. Aksel ne olur geçme önüme.
Bunlar üstüne çıkıyor lan.
Oğlum bunlar nereye çıkıyor? Yukarılara gidiyorlar. Benim canım çok azalmış. O Bill denen gerizekalının canı da çok az.
Reloading.
Elmas. Kazmamız yok ki ya.
Aa İbo Enderman odası.
Enderman odası mı?
Ha.
Oo.
Uzun zamandır gelmiyordum.
Behind you!
Reloading!
End dünyasının giriş kapısı işte bu. Atlayalım girelim mi?
Bilmiyorum atlayak mı?
Sen, sen gir, güzel sevenle geleceğim.
Önce şunlardan birini atalım bence.
Reloading.
Hı.
Baktık gelmiyor, biz de girmeyiz.
I'm bleeding.
Gel.
Cover me, gonna heal.
Hadi. Bill, come here falan. Neyse ya. Şimdi ok işareti buraya gösteriyor.
Ben buradan gidiyorum.
Aşağıdayız ha. İşte bu ya.
Uuu. M dört var, alacak mı?
A K kullanayım ya.
Weapons here.
Oğlum ne olmuş lan buraya? Nasıl lav dökülmüş?
Gel lan buraya. Bak konsolaya bak.
<laughs> Aksel, Aksel.
Bak konsolu etkileşime girmiş hayır. Bak. Şuna bak. Abi şuna bak ya.
Quit freaking shooting me!
Beni de al. Beni de al. Seni.
Zombi uzaylı yürüyüşü yapıyor sanki.
Utanmadan.
Aa, burada kaldım. Burada kaldım. Heh. Ya, o neydi lan?
Adam
Reloading!
Ulan elinde T N T mi var onun?
ayağında altın var, kaçıyor İbo. İbo kaçıyor.
Şeydeki gibi.
Reloading!
Aynı
İbo İbo Bey. İbo Bey.
Herobrine mı?
Ya. O.
Aha düşürdü en sonunda. <gasps> Oralarda ne olmuş lan?
First aid kit's over here.
Gödü'ye her Steve'ye tecavüz etmiş, yapacak bir şey yok.
Oğlum oranın ucu hiç gitmeyerek bence hiçbir şey bir yere çıkmıyor.
Daha önce gittik, şimdi de gidebiliriz. Bak şuraya ben.
Get your asses in here!
I'm with you.
Pampa.
Hmm.
Ne yapıyorsun hadi?
Can you lock that door?
Burası bu kadar beyler.
Ne oluyor lan burası?
You born in a barn?
Grabbing first aid.
Lock.
Bir dakika.
All right!
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.